Selam kızlar. Bugün Lykd markasının yeni koleksiyondaki lip cheek'lerinden biriyle bir dudak kombosu yapacağız ve üstüne gloss uygulayacağız. 240 Corly rengiyle başlayalım. Gloss olarak Avon'un Ultra Gloss'larından kullanacağım. Clear rengi. Lip Cheek tarzı ürünleri gloss'la kullanmayı daha çok seviyorum ya da lip balm'la kullanmayı çok seviyorum. Çok güzel gösteriyor bence. Canlı, doğal, fresh gösteriyor. Özellikle benim gibi çok uygulamayı sevmiyorsanız bir kat uygulayıp üstüne hafif gloss ya da dudak yağı geçerseniz daha da güzel olur. Tabii çok renk istemiyorsanız. Kalıcılık, bu ürün gerçekten çok kalıcı. Sabah sürüyorsunuz, akşam sizinle. Daha önce bunu ben kullandım ama diğer rengini de aldıktan sonra toplu video çekeceğim ikisinde. O aklımda benim, unutmadım. Hatta aldım, videosunu en kısa zamanda hazırlayacağım. Bu arada bu ürün gerçekten böyle şey, nasıl desem, su gibi böyle sürdüğünüz an sanki su damlamış gibi hissediyorsunuz. Onu da çok beğendim. Yani ömürlük bir ürün. Azıcık bile alsanız yetiyor çünkü çok pigmentli bir ürün. Lykd'ın bu ürünü gratis kartla 145 TL. Bu arada Avon'un diğer gloss'unu da açıklamalar kısmına yazacağım. İsimlerini de fiyatlarını da yazıyor olacağım. Orayı okumayı sakın unutmayın. Dudak kombosunu nasıl buldunuz? Fikirlerinizi, yorumlarınızı lütfen yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Videonun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, kaydetmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.